Üç gazetenin manşetleri bunlar. Tarihe not düşülmesi gereken manşetler. Terör bir kez daha çirkin yüzünü göstermiş, Ankara kana bulanmış. Ölüm ve ölümler var yine gündemde. Ama o manşetlerde lanet yok, teröre karşı çıkmak yok, ölüme saygı hiç yok. Varsa yoksa millete düşmanlık var. İşte Cumhuriyet, kanlı pazar yazmış manşetine. Gazete, başkent 6 ay içinde 3. bombalı saldırısını yaşadı diyor. Eskilere, çok eskilere, ta 1977'ye dönüyor. O günkü sloganı atıyor. Kanlı pazar diyor manşetinden. Dedik ya, ölüme saygı hiç yok. O manşetin altında bir fotoğraf var. Gazete açık açık veriyor fotoğrafı. Bu milletin kardeşlerinin, annelerinin, babalarının fotoğrafını veriyor açık açık. Bu ekranda kapalı o fotoğraf, göremiyorsunuz. Olması gereken bu çünkü. Ama o gazete utanmıyor, o kareleri açık açık veriyor. Bu da Sözcü. Yine sözcülüğüne soyunuyor birilerinin. Lanet okumak yok yine manşette. Milletin canını kim koruyacak diye soruyor. Hedefe milleti koyuyor. Ve o da saygı duymuyor. Pazar günü çoluğunu, çocuğunu, eşini, dostunu alıp sokağa çıkmış Ankaralı'ya. O da açık açık veriyor ölümün, ölümlerin fotoğrafını. Yine göremiyorsunuz o kareyi. Kapattık yine. Siyaha boyadık. Olması gereken buydu çünkü. Çünkü o kareyi göstermek isteyen terör. Bunu biliyoruz biz. Bir başka gazete bu da. Adı Özgür Gündem. PKK'nın gazetesi. Bu ülkede yayın yapıyor ve sürmanşetine yazdığı üç kelimeyle niyetini açık ediyor. Nevruz'un ayak sesleri diyerek açık açık o teröre sahip çıkıyor. Bitmedi. Bu da PKK'nın televizyonu, Mednuçe diye bir kanal. Tam da Ankara saldırısı sırasında yayındaydı televizyon. Konuğu kimdi biliyor musunuz? Türkiye'nin ana muhalefet partisinin genel başkan yardımcısı Sezgin Tanrıkulu. Gelin şimdi medyadaki o çirkin terör dilinin geçmişine gidelim. Çünkü sorun sadece bugünün sorunu değil. 5 tane manşet gelecek ekranlarınıza. 11 Ekim 2015 Pazar gününün manşetleri. Yani Ankara Garı'nın önünde patlayan bombanın hemen ertesi günü. İşte Bir Gün Gazetesi. Yıkılsın bu ölüm iktidarı diyor.
İşte Hürriyet, kalbimize bomba diyor gazete. Sonra da yapacak aynı vurguyu sık sık. Kalp diyecek, bomba diyecek ama satır aralarındaki kalp kelimesini romantik olduğundan kullanmayacak Hürriyet. Devletin kalbi vuruldu diyerek algıyı yönetmeye soyunacak sürekli. Ve Sözcü. Aynı fotoğraf var manşette. Bir de lanet olsun sözü. Bomba patlatanlara lanet olsun diyor gazete. Terörist diyemiyor. Sonra hedefe yine milleti koyuyor. Milletin iktidarına saldırıyor. Dahası var. İşte Cumhuriyet. Erdoğan düşmanlığı var sürmanşetinde ve bir zamanların Zaman gazetesi. O da öfke dolu cümleler kuruyor ama teröre değil, milletin iradesine öfke duyuyor. Bu da o saldırıdan sadece 9 dakika sonra kayda geçen bir görüntü. Bu kez Selahattin Demirtaş başrolde. Daha kan yerde duruyor, Demirtaş konuşuyor, katil devlet diyor. Asıl katilin partisinin beslendiği terör örgütü olduğunu gizliyor. Ankara'da Gar Meydanı'nda o korkunç patlama yaşandığında tarih 10 Ekim 2015'ti. Aradan bir ay geçti. Nereden gelirse, kime hedef alırsa alsın, kelimelerin en kötüsünü hak eden terör bu kez çirkin yüzünü Fransa'da gösterdi. Sonra ne oldu biliyor musunuz? O medya milletine Fransız kalmak nedir, cümle aleme bunu gösterdi. İşte belgeleri. Terör Ankara'yı kana buladığında yıkılsın ölüm iktidarı yazan Bir Gün gazetesi. Aynı terör Fransa'yı kana buladığında romantizme soyundu. Özgürlük, eşitlik, kardeşlik vuruldu dedi. Hürriyet gazetesi de romantikti o gün. Fransızca manşet attı. Özgürlük, eşitlik, kardeşlik kelimelerini Fransızca yazdı. Bir zamanların zamanı durur mu? Dün Ankara kana bulandığında susan zaman, Fransa vurulunca sayfalarını siyaha boyadı. Türkçe, Fransızca, İtalyanca, Almanca, Rusça, hatta Arapça terörü lanetledi. Sözcü ise yine yapacağını yaptı. Fransa'ya yönelen saldırıyı Türkiye'ye çevirme niyetinde olduğunu manşetinden belli etti o gün. İşte bu da Cumhuriyet. Millete Fransız kalmak işte bu demek. Ankara'da ölenlere ağlamayan gazete, Fransa çocuklarına ağlıyor demişti o gün. Şimdi bir görüntü gelecek ekranlarınıza. Görüntüde bir İngiliz vekil var. Vekil elinde PKK bayraklarıyla yürüyor, PKK'lıya destek çıkıyor. Bu görüntüden hareketle tek bir soru soralım şimdi. Bir vekil teröre destek verebilir mi? O vekilin İngiliz olması teröre destek vermesi için geçerli bir neden olabilir mi? Şimdi bu soru bir kenarda beklesin. Gelelim 17 Şubat 2016 gününe. Yine Ankara'ya ve yine terörist saldırıya.
Yine gazete manşetleri gelecek ekranlarınıza şimdi. Hepsi 18 Şubat 2016 tarihli. Yani Ankara Merasim Sokak'taki o korkunç patlamanın ertesi gününe ait. İşte Hürriyet, Ankara'nın kalbine bomba demeye devam ediyor. Bir gün yine Suriye diyor, faturayı bir daha AK Parti iktidarına kesiyor. Sözcü de aynı kafada, kalp diyor, devlet uyudu diyor, Ankara patladı diyor. Altında yayınladığı fotoğraf yine siyaha boyalı. Çünkü teröristleri mutlu etmemek için o kareleri göstermek değil, göstermemek gerekiyor. Bu o günkü Zaman Gazetesi. Manşete dikkat. Devletin kalbine bomba yazılı. Ve bu da Cumhuriyet. Manşet aynı. İkiz kardeş gibi Zamanla Cumhuriyet. 17 Şubat 2016 günü Ankara'daki o hain saldırıyı PKK'nın içinden çıkan TAK adlı örgüt üstlenmişti. Sonra Türkiye, Cumhuriyet tarihinde eşi benzeri görülmemiş sahneleri izledi. HDP'li vekiller o teröristin cenaze evine gitti. Aynı anda Kandil'dekiler o teröriste sahip çıktı. Sonra ne mi oldu? Çok da ilişkili görünmeyebilir ama tarihsel örgü içerisinde üst üste konulduğunda pek de rastlantı sayılmayacak gelişmeler yaşandı. Tek derdi devlete saldırmak olan ve milli iradeyi güçsüzleştirmek olan haberleri yapan isimler cezaevinden tahliye edildi. Üstelik kararı veren Anayasa Mahkemesi'ydi. Peki ya sonra? Sonra Amerika ve İngiltere'nin eskimiş büyükelçileri konuştu. Erdoğan istifa etmeli dedi. Yani eskiler eski alışkanlıklarını devreye sokuyordu. Ve bugün Türkiye bir kez daha terörün çirkin yüzüyle karşı karşıya. Ama birileri hala teröre prim veriyor, teröre reyting sağlıyor. Canlı Bomba filmi tuttuğu için o çirkin filmin yeni serilerini gösterime sokan terör kanla yönetiyor algıyı bugün. Medyadaki terör yandaşları manşetlerde yönetiyor algıyı. Vesayet verdiği hükümlerde reyting sağlıyor teröre. Dün sazla algı yöneten siyasetse bugün sözlerin gücüne sığınıyor. Ama millet o filmi gördü. Bir daha görmek istemiyor.